Merhaba sevgili arkadaşlar. Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz. Evet, bir video serimizden bir video daha bakım ve beslenme ile alakalı, e, üretimle alakalı sıkça aldığımız sorulardan bir tanesi. Ben e, Instagram'dan çok soru alıyorum. Soru cevaplamıyorum ama e, gelen soruları e, not alıyorum. YouTube için içerik çekiyorum. Yani merak edilenlerle alakalı, özellikle sık alınan sorularla alakalı. Sorulardan bir tanesi de şu. İşte anne veya baba, genelde anne olmak koşuluyla yavruları dövüyorlar. Ee, hem de maalesef bazen kafa koparmaya gidecek kadar e, sıkıntılar yaşıyoruz açıkçası. Gördük yani, bırakın kafayı kanatmayı, öldürmeyi. Yani kafa kopuyor yani. Ben gördüm şahsen. Eskiden üretim yaparken öyle bir dişim vardı. Maalesef hem de ilk ağzında yaptım bunu. Tabii elden çıkarttım. Ee, şimdi bunun nedenlerine geleceğiz. Çözümü var mı? Çözümü varsa nelerdir, neler yapabiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi e, nedenleri şu arkadaşlar. E, bir kere sağlıksız beslenme. Sebepleri bu. Sebebi şu. Yani dişi, özellikle dişi yapıyor bunu. Dişi yavrularını doğru besleyemediğini hissettiği zaman strese giriyor arkadaşlar. Neticede e, doğru besleyecek. E, dişi de zayıflarsa bu sefer strese girer. Vücut stresi, yani vücut strese girer. Ne oluyor bu sefer? Yavruları kendine tehdit olarak görüyor strese girdiği zaman. Ve istenmeyen durumlar meydana gelebiliyor. İkinci durum, erkeğin kızışma hali veya dişinin kızışma hali. Dişi kızıştığı zaman arkadaşlar e, yumurtlamak isteyecektir. Yumurtlamak isteyen dişi yuvasında başka bir kuş istemeyecektir. Dolayısıyla içeride olan yavruları yuvadan dışarı atmaya çalışacaktır. Çıkmayan yavruları da maalesef ki maalesef parçalayabilir. Şimdi üretim hep size şey geliyor dışarıdan bir gözle, eğer evde bir iki takım üretim yapıyorsanız, ya ben işte yüz takım üretimhane açsam on numara olur, beş yıldız olur yapayım, ama üretim kuş sayısı arttıkça problemler çıkıyor. Yani bu anlattıklarımı bizzat ben de yaşıyorum. Siz belki görmüyorsunuz ama zaten geçmiş videoları izleyenler bilir, benim bir cümlem vardır. Üretici dediğimiz üretim esnasında yaşadığı problemleri çözümleyebilen, onlara çözüm üretebilen ve o işin üstesinden gelebilen insandır üretici aslında. Yoksa yavru almak, kuşları eşlemek, yumurta almak, yavru almak, mama yapmak çok basit şeyler. Yaşadığınız problemlerle ne kadar mücadele edebiliyorsunuz?
Yani e, bir senedir kuş besleyen adam iki tane yavru aldı diye üretimhane açıyor. Sonra ya benim yavrularım ölüyor. Niye ölüyor? Ondan ölüyor işte. Bilmiyorsun, tecrübem yok. Veya bilen birinden danışmıyorsun. Gerekli şu ürünü al diyorsun sana, almıyorsun. Gidiyorsun çok saçma ilkokul mezunu bir adamın bilgisine danışıyorsun. Sonra niye e, benim kuşlarım ölüyor diyorsun. Hayatında bir tane makale okumamış adam. Bir tane. Bakın bir tane makale okumamış adam geliyor usta, ben ustayım diyor. Biraz darlandım çünkü bu ara çok karşılaşıyorum o tarz durumlarla. Bu bir sorundur üretimde. İkinci bir durum şudur arkadaşlar. Yavruları doğru zamanda yuvadan alabilmeniz lazım. Nedir bu doğru zaman? Şimdi mesela benim genel yuva yavru, yavru toplama videolarımı biliyorsunuz. Yuvadaki yavruları topluyorum ben. Sebep şu arkadaşlar. Yuvadaki yavruları toplamamın sebebi şu. Ben yavruya bakıyorum. Tüy yapısına bakıyorum. Diyorum ki bu artık kendi başına yem yiyebilir. Ve kursağı dolu. Yani o dolu kursak ona en kötü bir gün götürür arkadaşlar. Yani en iyi bir gün götürür rahat bir şekilde. E zaten acıkan hayvan yem yiyecektir. Bakıyorum alıyorum. Niye erken alıyorum biliyor musunuz? Yani yuvadan atlamasına bakmadan alıyorum. Çünkü yuvadan atlayan kuşu anne tehdit olarak görüyor yuvadaki yavrular için. Ve kafes üretimi yapıyorsanız anne yavruyu maalesef parçalıyor. Yani eğer erken müdahale etmezseniz, yani bir gün iki gün o yavruyu oradan almazsanız parçalayabiliyor. Parçalamayan takımlar da var. Hiç problem değil. İşte o takımlar daha makbul takımlar. Ama döven yavrular oluyor. Mesela çok iyi bir takımınız var. Bir sene hiç sorunsuz yavru alıyorsunuz. Beslenme düzeniniz aynı. Üretimi alıyorsunuz. Efendimizi dinlendiriyorsunuz iki ay, iki buçuk ay. İç dış parazit kürlerini yapıyorsunuz. Eşe atıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki ilk ağızda yuvadan atlayan, erken atlayan yavrunun kafasını yarmış. Benim daha geçen gün Instagram hesabımda attığım beyaz bir yavru var. Elle besleme yapıyorum ona. Ee, şey yapmış anne. Dövmüş. Allah'tan erken fark ettim. Yani öyle aman aman da dövmemiş. Yeme düşmesine bir hafta falan vardı aşağı yukarı. Allah'tan erken fark ettim. Yani mamaları vermeye başladım. İşte iki saat, bir buçuk iki saat işim sürdü. Üretimhaneden çıktım, eve gittim. Bir saat sonra geldim. Ya o bir saatlik süreçte çıkmış hayvan. Biraz hırpalamışlar. Kafasını yarmışlar. Öyle deri meri kalkmamış Allah'tan. E, yavruyu kurtardık. Yavru yeme düşmüş. Gayet sağlıklı. Sadece o yaralar kabuk bağladı. O kabukların işte dökülüp o yerine yeniden tüyler çıkmasını bekleyeceğiz. E, tabii ki bu ticari anlamda da sıkıntı. Bunu satamazsınız bu kuşu. Evet arkadaşlar, tekrardan Biyologun Kuş Evi'ne hoş geldiniz. Ee, Rize'nin iklimi malum, yarı tropikal bir iklimi var. Fena yağmur vurdu bize. Öyle böyle değil yani. Mecbur yer aradık. Isırlığa çıktık. Dağ başına çıktık. Kapalı bir yer aradık. Fırtınaya döndü artık. Yağmur Dolayısıyla biz de çok şey yapamadık. Eve geldik. Videonun devamını evde çekeceğiz. Ee, kusura bakmayın, görüntü kalitesi çok iyi olmayabiliyor. Işık biraz sıkıntılı burada. Tabii üretimde doğru kuş çok önemli. Anlattığımız e, yavru ölümlerinin nedenlerinden e, bahsettik size. E, başka anlatacak bir şeyimiz kalmadı. E, muhabbet kuşu yavrularının e, annenin veya babanın, genelde anne yapıyor. Ha şunu da söyleyeyim size. E, bir anekdot olsun. Atıyorum, anne kuş yavruları dövüyor. Sürekli dövüyor. Yuvadaki de dövüyor. Anneyi ayırın arkadaşlar. Baba tek başına bakacaktır. Veya baba yavruları dövüyor. Babayı ayırın. Anne tek başına bakacaktır. Şu anekdotu da söyleyeyim. Eğer yavrular çıkmışsa bakacaktır. Yani yavrular dört günlük, beş günlük, bir haftalık olduktan sonra bakacaktır. Eğer mesela şu soruyla da karşılaşıyoruz. Dişim yumurtada, erkek dişiyle kavga ediyor. Ne yapayım, erkeği ayırayım mı? Arkadaşlar eğer erkeği ayırırsanız büyük bir ihtimalle, yani nadir durumlar gözükebiliyor. Büyük ihtimalle dişi yumurtadan kalkacaktır. Ee, yumurtalar, yani dişi yavrular çıktıktan sonra eşlerden birini ayırmanız her zaman daha sağlıklıdır. Çünkü çıkan yavru ses çıkartarak anneyi veya babayı e, yuvaya çekecektir. Dolayısıyla besleyecektir. Ama yumurtadan çıkmadıysa o biraz işiniz zor, onu söyleyeyim. Ee, eğer kavga eden çiftleriniz varsa tekrar tekrar denemeyin. E, bu bir hatadır. Eş değişikliğine gidin. O eşler evet ama şey diyebilirsiniz, eş tuttu, çiftleşiyorlar, yumurta yapıyorlar. Evet yapabilirler. Ama kavga ediyorlar arkadaşlar. Ee, bir liderlik çatışması yaşıyorlar sürekli. Ee, dolayısıyla e, o eşleri dağıtın. Farklı eşlerle birbirine vurun. Evet, merak ettiğiniz soruları bu YouTube videomuzun altına sorabilirsiniz. Biz onları not alıyoruz. Ee, vakit buldukça da çekmeye çalışıyoruz. Video formatını alıp merak eden insanlar için bunu cevaplamaya çalışıyoruz. Ee, bizim kanalımız biraz daha farklı bir kanal arkadaşlar. Hem vlog tarzı hem biraz daha üretim, kanatlı bakım, sağlıkla alakalı, beslenmeyle alakalı içerikler, üretim sezonunda karşılaşabileceğimiz problemlerle alakalı çözüm önerileri size sunmaya çalışıyoruz. Ee, inanıyorum ki faydalı da oluyoruz. Çünkü videolarımızı izleyerek üretimhane kuran ve gerçekten verimli üretim yapan, ya videolarımızı izliyor adam not alıyor. Yani bir tane abimiz var bizim Trabzon'da. Ya adam defteri doldurmuş yani videoları not alarak. Yani dedi ki hocam dedi kitap olur dedi yani senin o anlattıklarını ben not alıyorum dedi. Üretimle beslenmeyle alakalı kitap olur dedi. E, siz de not alın. Eğer üretim yapıyorsanız e, verdiğimiz bilgiler arkadaşlar inanın değerli bilgiler. Mümkün olduğunca minimalize, anlaşılabilir bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz size. E, çok böyle aslında bilimsel teferruata, bilimsel dile girmeden e, sizin Genelde herkesin anlayabileceği bir üslup ve dille anlatmaya çalışıyoruz. Ve bir emek veriyoruz, bir hazırlık yapıyoruz bununla alakalı. Yani zamanımızdan harcıyoruz ve işin e, her şeyde bilgimizi paylaşıyoruz. E, dolayısıyla e, videoyu beğenirseniz, destek olursanız, yorumlarınızla, e, işte kanalımıza abone olarak, beğeni atarak, yorum atarak, e, arkadaşlarınıza önererek, yani kanatlıya e, gönül vermiş arkadaş, ya her kuşçunun, kuşçu diyorum ben kendimi de o sınıfa katarak, her kuşçunun çevresindeki arkadaş grubu kuş besler arkadaşlar. Neticede e, diğer arkadaşlarınızı da önererek en azından bilgi sahibi olsunlar. E, videolarımızı izlesinler. Şunu da sizden rica ediyorum. E, mesela Instagram'dan ben biliyorsunuz soru almıyorum artık. Sadece sahiplendirme ve e, ürün satışıyla alakalı sorulara dönüş yapıyorum. Keza ya bununla da anlayışla karşılayan e, çoğu e, arkadaşımız, takipçimiz anlayışla karşılıyor bunu. Haklısınız diyor. Ama bazıları biraz densizlik yapıp e, saçma cümleler kullanabiliyorlar. Onları zaten direkt engelliyoruz. Daha sayfamızı göremiyorlar da. E, çünkü günde arkadaşlar artık bir ara yüz tane soru geliyordu. Sonra iki yüz oldu. Çok teşekkürler yani teveccüh ediyorsunuz ama sorduğunuz soruların emin olun yüzde doksan beşi YouTube'a çektiğimiz videoların içerisinde var. Sadece ben emek sarf ediyorum, zamanımı harcıyorum, bilgimi paylaşıyorum. Sizden de ricam soru sormadan önce eğer ben Tamer Kılıç'ın videolarını tam anlamıyla izledim ve izlediğim videolarda ben sorumun cevaplarını bulamadığımı düşünüyorsanız soru sorun. Ve inanıyorum yüzde doksan beşi e, soru videoların hepsinin içinde var. Yani genel durum videosu çekerken öyle bir cümle kullanıyorum ki, öyle bir paragraf söylüyorum ki otuz saniyelik. Aslında bütün bilgiler orada. Yani farklı videolarda farklı video bilgiler verebiliyorum. Size tavsiyem videoları genel anlamda boş vakitler bulduğunuzda izleyin. Zaten şimdi şu anda kameranın arkasında YouTube kanalımıza girdiğiniz zaman, o Biyologun Kuş Evi'ni tıkladığınız zaman işte vlog videoları var, işte beslenme videoları var, üretim videoları var.
Evet.
Onları böyle part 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 ayırmış, yani kısım kısım ayırmış. Ee, onları da boş vakitlerinizde mutlaka izleyin. Evet, çok kaliteli e, görüntü kalitesine sahip videolarımız belki olmuyor zaman zaman. E, ama e, izleyin. Emin olun. Ya şöyle bir örnek anlatayım size. E, bundan bir sene öncesine kadar e, asgari ücretli bir e, Turkcell'de asgari ücretle çalışan bir kardeşimiz evinde iki takım kuş besliyor. Benim videoları izleyerek e, şu anda yüz takımlık bir üretimhaneye sahip. Adama sürekli abi diyor Allah razı olsun senden diyor. Yani Allah hepimizden razı olsun da e, sen emek verdin, sen zaman harcadın ve bütün videolarımızı hiç ileri atlatmadan izlemiş. E, bu bilgiler önemli bilgiler arkadaşlar. Yani Zahmet edip ileri sardırmadan izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Ee, yavrular neden dövülür? Bunun çözümü nedir? Ee, alakalı kısa bilgiler vermeye çalıştık size. Ee, yağmurlu, rüzgarlı bir Rize ikindi vaktinden bütün Türk yurtlarına selam olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.